Arkadaşlar, size 3 saniye üzerine düşüneceğiniz gayet basit bir soru soracağım. Şimdi kuracağım iki cümleden hangisinde araba sözcüğü belirlidir, karşı taraf tarafından biliniyordur? Birinci cümlemiz, önümüzdeki hafta bir araba alıyorum. İkinci cümlemiz, önümüzdeki hafta arabayı alıyorum. Evet sevgili arkadaşım, bugünkü konumuz a ve the sözcükleri İngilizce'deki. Şimdi çok fazla problem var bununla ilgili. Bir türlü anlayamıyoruz ne olduğunu. Arkadaşlar, bunlar artikel dediğimiz bir şey. Türkçe'de yok bunların karşılığı. Daha doğrusu karşılığı var. Artikel diye bu görevde kullanılan ayrıca sözcükler yok. Türkçedeki karşılıklarından bahsedeceğim. Zaten mevzuya birazcık hakim olanlar dersin başındaki sorudan hemen anladılar mevzuyu. Şimdi efendim en baştan şunun ayrımını yapmakta fayda var. Bunlar böyle kısa sözcükler olduğu için a ve the sözcükleri prepositionlarla karıştırılıyor işte. To, on, in. Bir önceki derste anlatmıştık zaten. Prepositionlara giriş yapmıştık. At, on, in sözcükleriyle ilgili. O dersi eğer izlemediyseniz bunun öncesinde o dersi izleyebilirsiniz. A ve the sözcükleri arkadaşlar birer preposition, yani edat değildir. Yani bir işin ne zaman olduğunu ya da bir sözcüğün, bir ismin nerede olduğunu bize söylemezler. A ve the sözcükleri dediğim gibi belirlilik ya da belirsizlik artikelleridir. A ve the sözcükleri birer artikeldir. Şimdi hemen sorumuzun yanıtına bir bakalım. Demiştik ki bu sözcüklerden hangisi belirlidir? Araba sözcüklerinden hangisi belirlidir demiştik. Cevabımız B şıkkı, yani önümüzdeki hafta arabayı alıyorum dediğinizde karşı taraf tarafından bu araba biliniyordur arkadaşlar. Yani ben size gelip desem ki işte sevgili arkadaşım önümüzdeki hafta arabayı alıyorum dediğimde sizin o arabadan haberiniz vardır. Yoksa bile şunu dersiniz, ne arabası? Ama desem ki ben size önümüzdeki hafta bir araba alıyorum. Burada kimse yani ne arabası demez. Arabanın ne olduğunu zaten bilmiyordur, belirsizdir. İşte arkadaşlar İngilizce'de bu belirsizliği verebilmek için biz a artikelini kullanıyoruz. İngilizce article diye okunuyor. Belirliliği verebilmek için, yani bizim Türkçe'de dediğimiz arabayı hani belirtili isim tamlaması yapıyoruz ya biz.
Oradaki o sona gelen işte E, I, I neyse, Türkçe bilgimiz çok önemli değil bu noktada ama hepimiz aşağı yukarı bu mevzuyu biliyoruz. Arabayı dediğimde o belirliliği biz İngilizce'de the ile veriyoruz arkadaşlar. Yani bu sözcükleri biz, bu cümleleri İngilizceye çevirmek istesek birinci cümlemiz I am buying a car next week. İkinci cümlemizde I'm buying the car next week olur. Şimdi birkaç tane örnek inceleyelim. Şimdi efendim örneklerimize baktığımızda birinci soruda diyor ki "Can I ask a question?" Bir soru sorabilir miyim? Bakın burada a question deyince herhangi bir soru anlamında biz de bir soru sorabilir miyim dedik. Fakat bir sonraki örneğimizde "Could you repeat the question" diyor. Soruyu tekrarlar mısınız? Burada hangi sorunun belli olduğu ya da karşı taraf tarafından bilindiğini bildiğimiz için the question diyoruz. Şimdi tabii ki arkadaşlar bu her zaman böyle işte ismin EA hali olmak zorunda değil. Tekrar söylüyorum, Türkçe düşünerek İngilizceye çeviri yaptığımızda konuşma ya da yazma meseleleri çok kolay olmayabiliyor. Fakat en temel açıdan konuyu anlattığımızda hani bizdeki karşılığı ne dediğimizde giriş seviyesinde bu şekilde anlatırız. Bu konu daha da dallanıp budaklanacak ileriki derslerde, onu şimdiden söylemiş olayım. Her zaman çevirileri bu şekilde yapmayabiliyoruz. Onu da baştan belirtmiş olayım arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz bir bardak çay istiyorum, içmek istiyorum diyor. İngilizcesi I'd like to drink a glass of tea. Bir bardak deyince bakın a glass herhangi bir bardak anlamında. Bir sonraki örnekte de bardağı yerine koy lütfen diyor. Put the glass away please. The glass burada hangi bardağın karşı taraf tarafından bilindiğini göstermek için kullanılmış arkadaşlar. Evet, örneklerimiz bu şekilde. Şimdi E ya da N diyebiliyoruz bazen. Hemen onun ayrımından bahsedeyim. Eğer sözcüğüm belirsizlik artikeli kullanacaksam A'yı ve bu kullanacağım sözcüğüm, birlikte kullanacağım sözcüğüm bir sesli harf ile başlıyorsa arkadaşlar, o zaman E demem, N derim. Yani mesela a car demiştim bakın. Sesliyle başlayan bir sözcük seçecek olursak an egg diyebilirim mesela. Bakın a car C ile başlıyor. An egg E ile başlıyor. Başka ne diyebiliriz? An umbrella. Bakın bu da U ile başlıyor.
Bir tane daha söyleyelim mesela. An orange. Bu da bakın O ile başlıyor. Bu noktada arkadaşlar okunuş önemlidir. Onu söyleyeyim. Yani bazı sözcükler sesli harfle başlıyor gibi görünebilir fakat okunuşları farklıdır. Örneğin a European deriz. Çünkü Y harfiyle başlıyor. Dikkat edin okunuşunda. A European veya a University. A University deriz arkadaşlar. Şimdi konu çok uzun. Bu konuyu daha da ilerleteceğimiz videolar çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Yani mevzuya bir girdiğimizde hakikaten böyle bir yarım saat falan anlatmamız lazım ki her şeyi aklımızda tutmamız tek seferde çok zor. Ama en temel noktada arkadaşlar bu ayrımı bildiğiniz sürece nerede the kullanacağınızı, nerede a kullanacağınızı 3 aşağı 5 yukarı kestirebiliyor olacaksınız ki konunun ana noktası budur arkadaşlar. İlerleyen derslerde bu konunun ayrıntılarına gireceğiz. Dediğim gibi hiç merak etmeyin. Dersimiz bu kadar. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen like butonuna basın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Eğer zile de tıklarsanız benim sonraki paylaşacağım videoların her birinden haberdar olacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.